Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar beraberiz. Soruyu gördünüz zaten. Hemen bir hatırlayalım. Ee, üçüncü dereceden köklü iki ifadenin toplamının ne olduğunu sizlere sormuşum arkadaşlar. Hemen sorunun çözümüne geçelim. Şimdi arkadaşlar birincisi ifadeye, birinci sayıya biz x dersek, ikinci sayıya da y dersek buradaki toplam ne olacaktır? X artı y olacaktır. O zaman devam edelim. X kardeşimiz madem üçüncü dereceden kök içerisinde beş eksi iki tane kök on üçmüş. Bu bana neyi verir arkadaşlar? X küpün beş eksi iki kök on üç olduğunu verir. Peki y eşittir üçüncü dereceden kök içerisinde beş artı iki kök on üç ise bu durumda da y'nin küpünün ne olduğunu anlarız arkadaşlar. beş artı iki kök on üç olduğunu anlarız. Şimdi bu kısımdan hemen şöyle bir toplama işlemi yapalım. X küp artı y küp kardeşimizin bu toplamın sonucunda ne olduğunu anlarız? on olduğunu anlarız. Peki x küple y küpün çarpımının ne olduğunu anlarız. Onlar da birbirine eşleniyor olduğu için yirmi beş eksi iki kere, şey dört kere on üç elli iki. Yani x küp ile y küp çarpımının da biz bu durumda eksi yirmi yedi olduğunu anlarız. Bu da nedir arkadaşlar? X çarpı y'nin bize eksi üç olduğunu ne yapar? Verir. Şimdi olaya gelelim arkadaşlar. Bizim sevgili x küp artı y küp ifademizin açılımı neydi? X artı y denklemlerde hangisini kullanıyorduk? X artı y'nin karesi eksi üç tane x y olanı kullanıyorduk. Bunu yazdım. Buradaki kardeşimiz neymiş? on. Peki x artı y zaten bana sorulan adam. Peki x artı y'nin karesi gene duruyor. Peki x ile y'nin çarpımı kaç arkadaşlar? Eksi üç. Onu da yerine yazdım. Şimdi burası on. X artı y'ye bir ad verelim. X artı y ne olsun? A olsun. Ve biz de artık A'yı arayalım. Burası A. Buradaki kardeşim A'nın karesi artı dokuz. Ve çarpımı yaptığım zaman A'nın küpü artı dokuz A ne yaptı arkadaşlar? on oldu. Şimdi onu da A küple dokuz A'nın yanına atacak olursam arkadaşlar, Bu şekilde bir üçüncü dereceden denklem oldu. Fakat bu üçüncü dereceden denklemde belki şu adımda daha rahat olacaktır. A'nın değerlerinden birinin bir olduğunu görebiliriz rahatlıkla. Bakın A'nın yerine bir verecek olursam on eşittir birin küpü bir, dokuz kere bir de dokuz, gerçekten on eşittir on çıkacaktır. Peki bu bize neyi verecek arkadaşlar? Devamındaki işlem kolaylığını verecektir. Nasıl? O zaman buradaki ifadenin çarpanlarından biri A eksi ne olacaktır? bir olacaktır. Öyleyse ben onu bir polinom gibi düşünüp A küp dokuz A eksi on kardeşimizi, şurayı bir düzgün yazayım. Eksi on kardeşimizi ne yapalım arkadaşlar? Kalkıp A eksi bire bölelim. Bu durumda A küpte A, A kare, A küp eksi A kare olacaktır. Aşağıdakini eksiyle çarpıp toplayacak olursam A küpler gider. A kare artı dokuz A eksi on kalır. Bu sefer A kareyi elde edebilmek için A eksi bir ifadesini A ile çarparım. A kare eksi A eder. Tekrar aşağıdakini eksiyle çarpıp toplayacak olursam A kareler gider. on tane A eksi on kalır. Bu sefer bunu da on ile çarpacak olursam ne oldu? on A eksi ondan buradaki kardeşimi eksiyle çarpıp topladığımda ne yapar? sıfır yapar. O zaman buradan ne anlıyorum? Çarpanlardan birinin de A kare artı A artı on olan ikinci dereceden denklem olduğunu anlıyorum. O zaman tekrar şu sol tarafa dönelim. Aşağıya tekrar bir şey yazalım. Burası A eksi bir. Bu tarafta A kare artı A artı on var. Eşittir sıfır. Arkadaşlar bu vatandaşın değerlerinden biri, yani bu çarpımın değerlerinden birinin artık bir olduğunu kesinlikle biliyorum. Fakat diğer tarafı yokladığım zaman bir ikinci dereceden denklem ve bu ikinci dereceden denklemde arkadaşlar dikkat edelim. Diskrimant yani b kare eksi dört A C nedir arkadaşlar? B kare bir, dört çarpı bir çarpı on yani eksi otuz dokuz ve sıfırdan küçük olduğu için reel bir kök yoktur. Fakat yukarıdaki benim size vermiş olduğum iki sayı da reel sayıdır. Reel sayı olduğuna göre bizim çözümlerimizden biri bu ikinci çarpandan gelen olamaz. Öyleyse sorunun tek bir çözümü var. O da A'nın ne olduğudur arkadaşlar? bir olduğudur. A bir ise öyleyse X artı Y toplamımızda ne olacaktır? bir olacaktır. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlık ve keyifle kalıyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.